İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere begonya nasıl dikilir, bakımı nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Benim burada begonyalarım var. Yağlı begonyam var. Yine değişik bir çilli begonyam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Begonya iki şekilde çoğaltılır arkadaşlar. Bazıları yapraktan da çoğaltıyor ama o daha zor oluyor. Genelde yaprak ya çürüyor ya da çok geç gelişiyor. Çelikten, aldığımız çelikten arkadaşlar, buradan kestiğimiz çelikten suda köklendirerek ya da direkt toprağa dikerek çoğaltıyoruz arkadaşlar. Ben bugün suya koyduğum begonyalarımı çimlendirdim, köklendirdim. Onları dikeceğim arkadaşlar. Daha önceden köklendirmeden diktiğim begonyam var. Bu gördüğünüz yağlı begonya arkadaşlar. Bakın ben bunu Eylül ayında hiç suda köklendirmeden diktim. Tuttu. Böyle büyüdü arkadaşlar. Yerini de sevdi gördüğünüz gibi. Aynı zamanda diktiğim, suya koyduğum bir tane begonya vardı. O da köklendi, böyle çok az köklendi ama yine de dikeceğim arkadaşlar, bakın. Görüyorsunuz. Bu yağlı begonya arkadaşlar çok narin, çok zor büyüyen bir çiçek. Genelde begonyaların hepsi de öyle ama yağlı begonya biraz daha narin arkadaşlar. Kök çürümesi çok fazla oluyor bunda. Tuzlu toprak kök çürütüyor. Yani ne kadar begonyanız büyürse, ne kadar gelişirse gelişsin bir anda çürüyor. Bir anda kökten doğru çürüyor ve kuruyor arkadaşlar. Bunun sebebi ya çok sulamadır ya da toprağın tuzlu olması, tuz oranının fazla olmasıdır. Bunun sebebi de fazla gübre olması, toprakta fazla gübrelenmiş olmasıdır arkadaşlar. Begonya diktiğiniz zaman toprağınıza kesinlikle hayvan gübresi ya da diğer gübrelerden koymayın arkadaşlar. Yumurta kabuklarını kurutup ezip toprağa karıştırırsanız bu begonyanız için çok güzel bir besin olur. Bir de burada benim mermer taşlarım var arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum. Böyle mermer taşlarını. Ben bunu mermercilerde ücretsiz olarak, parasız olarak veriliyor. Artan mermerlerden aldım arkadaşlar. Çekiçle bunu kırdım. Burada gördüğünüz gibi bunları çekiçle kırdım. Bunları saksının dibine koyacağım. Bütün çiçeklerinize bunu koyabilirsiniz arkadaşlar. Mermer taşında kalsiyum, magnezyum gibi bir sürü mineral vardır. Bu mineraller çiçeklerimiz için çok faydalıdır arkadaşlar. Özellikle begonya çiçeği için çok faydalıdır. Bir de saksının dibine bunu koyduğumuz zaman geçirgenliği artar. Saksının dibinde biriken su köklere zarar vermez arkadaşlar. Satın aldığımız saksılarda genellikle delik yeri var ama delik değil arkadaşlar. Ben saksımı, bunu marketten aldığım saksıyı arkasından deldim. Delik değildi çünkü. Eğer bunu delmeden toprağa çiçeği dikerseniz dibinde biriken su zamanla kök çürümesine sebep olacaktır. Bu taşları dibine koyduğumuz zaman arkadaşlar toprağı süzecek, geçirgenliğini artıracaktır. Ben şimdi begonyamı dikmek istiyorum. Bu gördüğünüz begonyayı da hiç suda köklendirmeden direkt daldan diktim. Bu da tuttu. Burada gördüğünüz yine Alman begonyası. Bunu da daldan dikmiştim. Bu da tuttu. Bazen köklendirip dikersiniz, bazen köklendirmeden direkt dikebilirsiniz. Ama bunun mevsimi var. Mart'tan Haziran ayına kadar, Mart ayından Haziran ayına kadar hangi çiçeği dikerseniz tutma olasılığı daha yüksektir arkadaşlar. Genellikle kış mevsiminde ya da yazın en sıcak mevsiminde dikerseniz tutma olasılığı daha düşük olur genellikle. Geçirgen bir toprağım var. Ben bu torfu normal toprakla karıştırdım. Siz de öyle yapın. Begonya diktiğiniz zaman toprağınız muhakkak çok geçirgen olmalı. Begonyanız havadar bir ortamda olmalı. Yarı gölgede olmalı arkadaşlar. Ben şimdi bu mermer taşlarını dibine koyuyorum. Şu şekilde. Yeter bu kadar herhalde. Gördüğünüz gibi bu mermer içinde bulunan bütün mineraller çok faydalı çiçeklerimiz için. Özellikle kalsiyum var içinde, magnezyum var. Bunlar çiçekler için çok faydalı arkadaşlar. Siz de böyle yaparsanız faydasını göreceksiniz. Üzerine toprağı koyuyorum. Bu toprağa, özellikle begonya diktiğiniz toprağa biraz da kum karıştırırsanız, benim kumum yoktu, daha güzel olur. Geçirgenliği artar. Sulama da çok dikkat etmek lazım. Sulama yaptıktan sonra dibi iyice kurumadan kesinlikle tekrar su koymayın. Begonyaların kökleri çok hassas, çok narin olduğu için çok kolay kökte çürüme yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle hemen dikiyorum. Ezmeden şöyle hafif dibini sıkıştırıyorum.
Can suyunu da veriyorum arkadaşlar. Bu diktiğimiz çiçeklerimizi ilk diktiğimiz zaman böyle çok güneşli ortama koymayın kesinlikle. Yarı gölge bir ortamda biraz tutmasını, kendine gelmesini bekleyin. Köklendikten sonra istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Ama begonyalar yarı gölge ortamları severler. Fazla sulamayı kesinlikle sevmezler. Bir de bulundukları ortam havadar olmalı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.